Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, Minecraft. Niye soracaksınız da bir video değişik olsun bari dedim. İle herkes bazen bu oyunu oynuyorum. Bugün ne yapacağız Minecraft'ta? Steve evi. Evet, Steve. Doğru duydunuz. Nasıl yanlış duyacaksınız? Dur şimdi. Ben buradan bir yatak alayım kendime, yatacağım şimdi. Yatak. Çok uzakta lan. Şuradan bir zırh var, giyeyim. Hı. Mis gibi. Şimdi ayakkabı var. Elmas. Hı. Elmas oldum ben. Evet, doğru duydunuz, elmas. İnşallah hızlı yapabilirim değil. Çok zor bu evi. Çok uğraşacağım bu ev için. Ama yapacağım bu evi. Bu video 20 dakika olacak. Ama gene yapacağım bu evi. Güzel olacak mı? Güzel olursa, güzel olmazsa beğeni atın. Güzel olmazsa abone olun. Hop hop. Hop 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 hop.
Arkadaşlar, evim yapacağım. İlk defa bir heykel ev yapacağım. O yüzden mutluyum. Yok, bu kadar uzunluk yeter mi? Yeter yeter ya. Evet yeter. Steve. Bu gri bir de. Şu benim Steve'ime bak. Onun Steve'ine bak. Elmas yapsaydım ya. Zırh. Elmas. Ama bence mavi yapmak en iyisi. Normal klasik Steve işte. Ne istersiniz? Klasik Steve evi. Hop. Minecraft videosu. Bu arada belki de bir gün ev kapışması yani birlikte bakarız. Arkadaşlar ev kapışması yaparız. Benim bu arkadaşımla belki de. Dur bakalım. Hayatta kalmak modunda da bu evi yaptıktan sonra korumalar koyacağım etrafa böyle. Belki de şey de bulurum. Demir golem. Kapının önüne koyuyorum onları, koruyucular olsunlar. Tek evi köy olacak. Market vi yaparım belki de. Niye olmaz? Hop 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 hop. Hop hop.
Yapıyorum. Ve az kaldı, gövdesini de yapacağım. Yok ya, güzel oluyor. Tam bir Minecraft. Steve'e benzemezse demek benim efsanem, yeni yarattığım efsane. Yüce Usta'yı sevenler abone. Yüce Usta'yı sevenler like atsın. Eğer Entity 303'ü sevenlerse abone olsun. Dur bakayım. Dur bakayım. Tamam. Aha, anladım. Giy bakalım elmas. Sen şöyle. Nerede? Tamam. Tamam. Şu kenarına şöyle olur. Steve evine benzemezse boş ver. Steve Veron Chicken. Yani Steve. Ben böyle hayatta kalma modu yapacağım. Ve güzel olur. Belki ileriki zamanlarda köy yaparım bu eve. Burasına köyümü yaparım. Bravo gibi, Minecraft parodüveri gibi. Mesela Ferdet gibi. Yakında ben nitroksin nasıl yapılır bakarım. Nitroksin de yaparım. Ama da Steve'e benzemeye başladı. Yeşil blok yok mu? Çok böyle açık. Açık yeşil. Seni şöyle soyunma. Bunun bir alakası yok. Blok blok blok. Nerede? Bu blok var. Beton.
Buldum. Senin gibi blok. Bu ne? Kötü oldu şimdi. Birazcık. Hı. Tamam, bu renk daha çok Steve. Steve'in gözlerini yapabileceğiz ama saçlarını kolay yapabileceğimi görürüm. Hop. <clears throat> Birazcık susmuşum, pardon, odaklandım da. Yorumlarda yazmayın sonra niye susuyorsun bu kadar. Yazmayısınız inşallah. Hop. Yapıyorum işte. Gece oldu, yatarım ben birazdan. Hop. Eskiden gerçek bir Minecraft oynardım ben bir efsane olarak. Entity 303 gibiydim. Onun özellikleri vardı. Ve onun kadar güçlüydüm. Yani Büyücü usta benim için bir şey değil. Büyücü usta yenebilen lan zombiler gelmiş. Hadi. Git. Uuu. 7 eksiz vuruyorsun. Gel bakalım buraya. Creeper. Bu arada buradan yok etmem lazım. Gel bakalım. Gel lan. Neredesin? Nereye kaçtın lan zombi? Gel lan buraya. İki vuruşta ölürsün zaten. Üç yani. Siz benim için hiçbir şey değilsiniz. Gel bakalım. Hayatta kalma moduna gitsem. Gel. Selamünaleyküm. Bir öldürmem. Yanımdan çek. Saçım şekil, önümden çekil. Hop. Creeper, siz tehlikelisiniz. Onuştan. Sen benim köyümde olamazsın. Kızlar, kızlar. Niye bana patlamıyor? Siz de öldürmek kolay. Kolay. Yeter lan. Lan. Yeter lan. Köyümün etrafı. İstemiyorum böyle tehlike. Kim var?
Kapı. Kim istiyorsanız kapı.
Bakayım dur. Baba. Kapıdayım.
İşte senden yatıyorum.
Alo baba.
Alo. Ne yaptın be babişko?
Bir şey de burada oyun oynayayım mamam yeter.
Arkadaşlar istemeden bir şey olmuş. Tamam. 2 dakika gittim bir yere kadar. Geldim, geri gel. Köyümün evimin etrafında istemiyorum sizi gibi yaratıkları. Hele Creeper gibi. Patlarsın, puslarsın falan. Ama yaratıcı moddayken sen bana patlamazsın değil mi? Zombi sen de git buradan. Yeter lan yeter. Yeter. Aa, seni gidi zombi ya. Evimin etrafında böyle şeyler var mı bakalım. Tamam, her şeyi uzaklaştırdım. Nerede kalmadı? Yukarı çıkalım. Blok kırılmış. İleride ben bu evi köy yap. Ben burası köy yapacağım. İleride. İleride yani. İleride. Super Surf'ta oynarız. Tam olur. Arkadaşlar sizler için video. Ben artık videocu. Oyun şeylerini açıyorum. Hop hop hop. Senin kadar bu kadar yeterlidir. Bu kadar yeterli ya. Ve oldu. Ben bence uyuyayım. Kalkayım yaratıkları bir. Lan nasıl çok uzak. Ah, günaydın, günaydın. Günaydın arkadaşlar. Bugün nedir? Oyunda uyumuşum. Sizin gibi yaratıklar. Benim köyümün artık öldürebilirim.
Kardeş selamünaleyküm. Ne vereceksin? Takas. Bu ne? Bread. Çok. 3 zümrüt. Çok çok ucuz. Ve ben seni bir öldürürsem güzel olur mu? Lama vardı. Siz gelme mi? Seni öldüreyim. Heh, artık yaratıklar geceyi de kapatıyor. Hadi uzun. Hop. Hop. Anam anam. Anam anam. Arkadaşlar görüyorsunuz. Video yaparken niye böyle şey oluyor? Ama ona takmayın. Bugün konumuz Minecraft. Biliyorsunuz. Konumuz Minecraft. Konumuz Minecraft olursa alkışlar. Eğer Roblox oynarsan alkışlar. Eğer video çekirsen alkışlar. Çekiyorum ben video. 20 dakika oldu. Bak ben size ne dedim? Birazcık uzun olabilir bu video. Ama bu istife bitmeden ben videoyu söndürmeyeceğim. Bu ev bitmeden kapatmayacağım. Hop. Arkadaşlar okullar nasıl gidiyor? He? Benim okulum iyi. Yüzümü göstermek için 50 abone lazım. 50 abone. 50 abone, 50 abone, 50 abone, 50 abone. Yüzümü 50 abonede göstereceğim. Eskiden videolar yapırdım. 50 aboneye çok kolay ulaşırdım. Ama artık ne oldu? Bana beğenmiyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Bıktım artık ya. Shorts videoları açıyorum, o zaman like atıp abone olursun. Ben shorts videosu daha hiçbir tane yapmadım. 3 tane videom. Bu benim 3. videom oldu. Oho, çok zaman geçti ya. Çok uzun süre oldu.
Arkadaşlar yüzümü gösterdikten sonra yüzümle birlikte videolar yapamayacağım maalesef. Dur bakayım nasıl. Çok iyi ya. Vallahi billahi çok iyi gözüküyor. Bok gibi mi kötü mü bilmiyorum. Steve'in taneler lazım. Steve'in kolları ve kafası. Bir de canlanıyormuş. Ne kadar oldu ya? 23 dakika. Ya bu kadar çok sürdü ya bu. En uzun videom olabilir bu benim için. En uzun video. Arkadaşlar, en uzun videom olabilir bu. Bu yüzden arkadaşlar ve 20 dakika oldu. Asıl 24. 5 dakika süper süper sırf videoda çekeceğim. Steve var ya, adam ha adam adam. Steve adam adam. Minecraft videoları biraz uzun sürüyor.
Birazcık 35 dakika maksimum diyorum. 35 dakikası ya, maksimum 40. Maksimum 40 dakikası sürecek. 40 dakika. Maksimum 40 dakika sürecek. Oha, Minecraft evi ve kafasını geriye kalan kolları ve kafası. Steve olduğu ne kadar açık. Kolları şöyle. Tamam. Şuralarını yaparız. Tamam. Şunlar tamam. Anladım. Steve'i biraz daha büyütsek mi? Tamam. 1, 2, 3, tamam. Bu kadar. Hazır değilmiş. Steve ne kadar minicik oldu oradaki sağ üst köşe. Sağ alt köşe. Ne oldu? Yeniden gireceğiz. Yeniden gireceğiz. No. No. Tamam. Arkadaşlar bir yere kadar.